Çınar'ı hazırlar mısın?
Ne için?
Dışarı çıkacağız.
Nereye gidiyorsunuz?
Zeynep'e.
Ne? Delirdin sen herhalde.
Yo, aklım gayet başımda. O yüzden de Çınar'ı Zeynep'e götürmek istiyorum. Hazırla lütfen.
Oğlumu kendi ellerimle hazırlayıp o kadına göndereceğim, öyle mi? Hayır, öyle bir şey yok. Ben yaşadığım sürece Çınar o kadını bir daha görmeyecek.
İstesen de istemesen de Zeynep Çınar'ın annesi.
Çınar benim kardeşim değil mi?
Ela, kızım.
Ama annem hamileydi. Çınar değil miydi karnındaki? Aylarca karnını sevdim ben. Kardeşin doğacak, sen iyileşeceksin dediniz. Sonra beraber geldiniz hastaneden. Ufacıktı Çınar. Bebekti.
Ya anneciğim, kardeşin duyacak ne olursun.
Kızım tamam. Ağlama kızım, tamam. Tamam babacığım. Bak güzel kızım, dinle babacığım. Ela'cığım, hani annenin düştüğü günü hatırlıyorsun değil mi? Ha? Anne düşünce karnındaki bebek büyük zarar gördü. O yüzden de onu yaşatamadılar.
Ben iyileştim diye mi Çınar'ı aldınız? Benim yüzümden mi annesinden ayrıldı Çınar?
Hayır kızım benim. Tamam Ela, canım benim, sakin.
İstemiyorum.
Ela'cığım tamam, sakin ol. Bak sana her şeyi anlatacağım.
Aslan. Ela.
İstemiyorum.
Tamam bebeğim.
İstemiyorum benim yüzümden. Çınar.
Ela, Ela dur.
Ela kızım.
Ela, Ela.
Ela.
Ela dur. Ela. Ela.
Kızım.
Ela aç kapıyı.
Ela. Ela kızım, açar mısın kapıyı? Ela. Kızım lütfen aç. Bak sana her şeyi anlatacağım lütfen.
Benim yüzümden. Benim yüzümden gelmeyin, gelmek istemiyorum.
Ela. Ela. Kızım lütfen aç kapıyı.
Ela anneciğim ne olursun yapma bebeğim. Nesi var Ela'nın, ne oldu? Çınar öğrendi. Ela!
Kızım lütfen aç kapıyı.
Ela anneciğim ne olursun açar mısın? Ela anneciğim yapma ne olursun.
Ela. Kızım lütfen aç.
Ne oluyor Zümrüt? Amca ne oluyor? Hadi gidin siz, kalabalık etmeyin. Hadi. Belma hadi yürü kızım.
Ela. Tamam.
Ela!
Tamam. Kızım. Tamam, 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 tamam baba. Tamam, tamam, sakin ol. Babacığım tamam buradayım ben. Tamam, tamam lütfen sakin ol. Tamam. Ela, Ela duyuyor musun babacığım? Ela, Ela. Kızım tamam.
Ben hastayım diye geldi değil mi Çınar? Benim yüzümden ayrıldı annesinden. Meryem abla da o yüzden geldi. Buldu Çınar'ı.
Lütfen böyle düşünme. Lütfen sakin ol.
İstemiyorum artık bu odayı. Kapatalım kapısını. Tedavi de olmayacağım. <laughs> İstemiyorum artık tedavi olmak.
Ela, kızım tamam. Tamam babacığım. Geçti babacığım. Babacığım.
Abla?